Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün Şambali tanıtacağım. Meşhurcu Şambali'deyiz. Meşhurcu Şambali'deyiz. Bugün böyle bir şambalimiz var elimizde. Ana, anneannem yedi yarısını zor, zor aldı.
Nerede bu şambalici?
Böyle bir şambali var. Nasıl güzel inanamazsınız. Ben de videomuza geçelim. Ben normalde etrafı tanıtacaktım ama annem hayır dedi. O yüzden tanıtamadım.
Nerede bu şambalici? Meşhur şambalici nerede?
Bilmiyorum ben çok Hisar önündeyiz arkadaşlar.
Hisarönü.
Şambalimiz var.
Ben şuradan şambaliciyi göstereyim mi arkadaşlarına?
Evet an benim annem asistanım.
Asistanın olarak. Şuradan meşhur Hisarönü şambalicisinden aldık. Burada meydanda oturduk.
Daha yeni oturdu. Ana çayımızı da içeceğiz.
Çayımızı da içeceğiz.
Anneannem şambali gömdü. Şambalinin